Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün eFootball'da ElClasico maçı çekeceğim. ElClasico yani Barcelona Real Madrid maçı demek. ElClasico maçlarını izlerken yani ben de çok keyif alıyorum. Ama tabii ki bu eFootball iki bin yirmi üç olduğu için güncel oyuncular var.
Recordamos a nuestros espectadores que la tienda oficial del estadio está abierta entre semana y en días de partido.
Lewandowski falan. Messi, Ronaldo yok. Ama ElClasico maçı eğlenceli olacağını düşünüyorum.
La alineación del Barcelona será...
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
E, futbol videolarını çok beğeniyorsunuz.
Conditions absolutely beautiful.
Eğer ElClasico gibi böyle daha fazla maç için yorumlara yazın.
Perfect for the beautiful game. Temperatures are kind as well. No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
Hangi takımla hangi takımı kapıştırayım. Veya oyuncuları da kapıştırabilirim.
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
Normalde Galatasaray Molde yapacaktım.
It surely must be. We're being met here by this wall of Catalan noise, a hundred thousand or so supporters singing in unison, and boy, it is some racket here.
Bugün Galatasaray'la Molde'nin maçı var. Şampiyonlar Ligi eleme turu. Galatasaray önceki maçı son saniyelerde Midtsjø'nün golüyle, Icardi'nin mükemmel asistiyle yenmişti son dakikada.
Well, this is a friendly, but a friendly only in name. Well, exhibition match sounds like an easy, ozy game of football, Peter, and a picture-perfect occasion until the word pride gets a mention.
Eee, üç iki. Bugünkü maçı da ben Galatasaray alır diye düşünüyorum.
And it's likely to have quite a big say between teams that could easily be sucked in.
Bugünkü maçı Galatasaray alırsa gruplara kalacak ve Şampiyonlar Ligi de yani en zor lig.
Lacking in accuracy. Well, it was hit with great power, Peter, but sadly not great precision.
Avrupa Konferans Ligi ve Avrupa Kupası ve Şampiyonlar Ligi arasında en zoru Şampiyonlar Ligi. Başka Türk temsilcilerimiz de var bu ligler arasında. Beşiktaş, Fenerbahçe, Başakşehir diye hatırlıyorum. Onlar da Avrupa Konferans Ligi'nde mücadele veriyorlar. Yani ben onların kazanmasını isterim.
Tchouaméni. So, Jim, tell me this, who are you looking for in particular here?
Galatasaraylıyım ama ülke puanını arttırıyor her bir galibiyetimiz.
Yeah, David Alaba, one of the most versatile players out there.
O yüzden kazanmalarını isterim onların da.
He's just got so much positional awareness and intelligence. He can basically do a job anywhere on this pitch.
Sizce Galatasaray kazanır mı bu maçı ya da
He's got fabulous technique too, especially with his delivery in and around the area.
kaybeder mi? Yani bence en kötü berabere biter.
He'll be eyeing up any set plays the opposition concede in that defensive third.
Berabere biterse de zaten biz kazanmış sayılıyoruz.
No argument from me on that front.
Önceki maç sayesinde.
It's uh, easy to see how his presence alone affects both sides.
Neyse. Biz El Clasico maçımıza odaklanalım. Ben Barcelona olarak oynuyorum bu arada.
And now they can spring out of defence.
Çünkü daha çok seviyorum Barcelona'yı. Lewandowski'yi zaten çok seviyorum. Yani sevdiğim bir oyuncu. En sevdiğim futbolcuyu yorumlara yazın, tahmin edin.
Toni Kroos. It's a great gallop down the right-hand side.
Yorumlarınızı okuyorum bu arada.
And back To the keeper they go.
Ben Molde'yi yani Norveç takımları biraz güçlü olur.
Carvajal.
Haaland gibi mesela.
So we're still where we started right now.
Haaland'dan bilebilirsiniz. bir doksan beş boyunda yani.
Now it's Rodrigo.
Çok kaslı, iri yarı biri.
He's away! Now it's Vinicius Junior.
Ben Molde'nin takımını da öyle biri sanmıştım.
Knocks it out wide. Now it's Bellingham. Look at the space here.
Ama
All eyes on the referee.
aa, penaltı verdi.
It's a penalty. Barcelona faced with a real prospect of letting this slip.
Öyle bir şey olamaz ya. İzleyelim pozisyonu. Yani bence çok penaltılık bir şey yok ama ayağına basmış. Hadi Ter Stegen. Bence sağa vuracak.
It's hit the crossbar.
Oh, dışarı attı. David Alaba dışarıya attı. Real Madrid penaltı kaçırdı. Yani
Pressure already building up here.
ben <laughs> hiç beklemiyordum böyle bir şey.
Gavi.
Evet. Çekti, faul var hocam. Faul var.
Whistle's gone, that's a foul.
Evet, faul var. Bu maçlar zaten çoğunlukla çok faullü geçer.
So who is the target now? He's having a look at what's available.
Önceden de gördük.
Great reaction.
Oo, güzel kurtardı. Tam da köşeye vurmuştum çünkü.
Rodrigo.
Um,
Bellingham.
aha. Bu arada neden Galatasaray Molde maçını yapamadım? Çünkü eFootball iki bin yirmi üç ve Galatasaray ve Molde'yi bulamadım.
Now it's Vinicius Junior. No, no way he was going to let him past.
Süper Lig yoktu yani.
Kroos really struggling to influence the game.
Um, ama FIFA yirmi dört çıkınca biz hemen alacağım.
Look, he could do with someone else taking responsibility to shift the target.
Um, aldıktan sonra ilk videoda tanıtımını yapacağım size.
He badly needs some help here.
Sonra FIFA yirmi dörtte video çekmeye başlayacağım.
Running strong and purposeful. Well, they're certainly pressing with purpose here.
Sizce FIFA yirmi dört güzel olacak mı? Bence bayağı güzel olacak.
Rodrigo, he could be in here.
Fragmanını filan izledim. Bayağı iyi yani.
Now there's a fine ball. He's found a way through.
Penaltı yok bunda da hocam.
Excellent chance. Great leap!
Oo!
Another chance!
Oo! Ter Stegen ne yapıyor?
Oh, terrific save from the keeper. He's definitely living up to the occasion here.
Ter Stegen arda arda mükemmel iki kurtarış.
He just loves being out there amongst it.
Ama şu birincisi, ikincisi de çok güzel ama yani ben Muslera'yı çok severim. Muslera. Bu arada çok çekişmeli geçiyor. Yani topa sahip olma oranlarından filan da belli.
Up to meet it! Dispatched clinically.
Derken gol yedik. Bu arada neden bu kadar zor diye sorarsanız en zor moda aldım.
Just so calm under pressure, and he managed to fashion a fine finish. Well, I think that defence there thought they were in good position and they had him where they wanted, yet somehow he worked the scoring position when it didn't seem on.
O yüzden bir sıfır yeniliyoruz. Sizce gerçek maç olsa bu kim kazanır?
It's really crafty business, that.
Bir şey yok.
Madrid take the lead, landing the first significant blow in what is certainly a significant contest.
Tertemiz aldım. Koşan oyuncu var. Topu kaptırdık.
Well, that's changed the mood entirely, as you'd expect, Peter. It'll be fascinating now to see what kind of reaction it will cause.
Bu arada sonraki videomda Rocket League videosu çekeceğim. Sonra Astro's Playroom videosu çekmiştim, hatırlıyorsanız.
Toni Kroos.
Okay, being behind at the break isn't ideal, but there's plenty of time to reply.
Onun final bölümünü çekeceğim. Final bölümü biraz zor diye duydum ama yapacağız.
Now it's Pedri.
Zaten bir tane de yapamazsak mecbur bitireceğiz ikinci, üçüncü videoda.
Turns and goes back. He's going for goal! And collective relief etched on the faces of the defenders.
bir sıfır yeniliyoruz. kırk birinci dakikaya girdik şu andan itibaren.
Oh, that is asking for trouble. Pedri. Gavi. And here's Lewandowski! Lewandowski!
Lewandowski.
Fair attempt, just the wrong outcome.
Uzaktan şutları biraz kötü biliyorum.
Lewandowski really looked as though he had chosen correctly then, and yet we quickly realised he hadn't.
Bir deneyeyim dedim ama. Yani Messi olsa zaten Messi bu oyunda gerçek hayatta da bence en güzel plase atan
Habrá dos minutos de descuento.
It's for a header!
futbolculardan biri. O nasıl bir kafa yani?
Good delivery, but no joy.
I have to commend the wing play, but I have to condemn the defending.
Kontrol et öyle vur. Tamam, anladım.
They've got to stop the cross.
Orta biraz arkana geldi. Vurman zordu. Rövaşata vurabilirdi ama o da biraz zor.
And there's the end of the first half. So there you have it, a close-fought half of football, but one that still had its moments, but ultimately produced just one goal.
Yani kontrol et öyle vur ya. Evet, ilk yarı Tchouaméni'nin otuz üçüncü dakikada kafa golüyle attığı
A more than decent game up to now.
Recordamos a nuestros espectadores
It's a dressing room that
golle
permitido llevar
needs
Real Madrid bir
bebidas
rousing at half-time because, in truth, they've not
sıfır öne geçti. İstatistikler
a la grada.
really been at it so far.
bayağı berabere gidiyor. Yani çekişmeli bir maç.
Uh, if the pep talk works, we may see a very different side second half. We need to.
Real Madrid bir tık daha önde gidiyor.
That gets things going for the second half.
Ben çeviririm diye düşünüyorum.
Well, it seems like the perfect situation for fortune favouring the brave.
Şu an çok bastırmıyorum çünkü.
forty-five minutes to pack in enough risk-taking to get this match turned around.
Kalecilerin bence oralarda pres varken filan topla çok oynamaması lazım.
It's very doable.
Direkt ver geç yani. Topu kaptırırsan bütün suç sana kalır. Vur.
Shapes to shoot!
Oo bak.
And for a moment, time stood still.
Tebrik ederim, kaleci çok güzel çıkardı. İzleyelim. Acayip güzel çıkardı. Burada aldım topu. Çektim önce. Vurdum. Seken top. Çok güzel bir refleksle çıkardı kaleci. Tebrik ederim onu.
Lewandowski clearly the target here.
Well, I can imagine it's going to be quite a scramble for the ball, but we know who has the magnetic impact.
Açalım. Biraz kısa kaldı sanki. Aynen. Ama bir şey olmaz.
Madrid can counter promptly here.
Pres, pres, pres.
Ben normalde böyle futbol oyunları oynarken çok fazla kaymam.
Tchouameni. Good pressure. No shortage of purpose here.
Ama e-futbolda yani kaymak çok eğlenceli.
Now it's Pedri. Real chance! Same again, same outcome.
Barcelona really are in the ascendancy here, and they know they have to register while that's the case.
PlayStation'ınız varsa bilirsiniz yani. Acayip eğlenceli. Yani en son FIFA yirmi dört ile ilgili konuşuyorduk. Devam edelim. Ben FIFA yirmi dördün çıkmasını yani heyecanla bekliyorum. Zaten gelince geldiği an alacağız. yirmi iki Eylül günü gelecek. yirmi iki Eylül günü kanalımdaki videoyu izleyin.
Carvajal. Still chasing the game, trailing by one.
Ee, FIFA yirmi dördü tanıtacağım. Özellikleri, yeni güncellemeleri filan tanıtacağım.
Bellingham. Now it's Valverde. Rodrigo.
Ne farkı var FIFA yirmi üçten filan e-futboldan.
And here's the chance to counter. Foot in. Bellingham.
Mesela merak ederseniz nasıl falsolu vuruş vurulur, plase vurulur, nasıl ölü yaprak vurulur gibi
Toni Kroos.
Yeah, we get to see this more and more, defenders popping up in these positions.
videolar da çekebilirim. Futbolda tabii. Gerçek hayatta da arkadaşlarımla video çekiyorum.
Gundogan looking as though he's being given special treatment here. Treatment he could well do without.
Onları da kanala yükleyeceğim ilerleyen zamanlarda.
Well, he's the quarterback equivalent, so I'm not surprised that he's being closed down first.
Göz kapalı penaltı challenge falan çektik. Video duruyor. İlerleyen bir zamanda koyacağım onu da kanala.
Well, it's good stuff. This is better.
They're coming again and again.
You know, the interest value in this game might just take off from here.
Real Madrid'in yani hücumu bayağı iyi.
Oh, he's onto this.
Baksanıza şuna.
Now it's Vinicius Junior. Get, he's had a shot!
Ama Ter Stegen mükemmel bir kaleci.
And the keeper passes the test.
Vinicius Junior really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
Yani Barcelona yirmi beş dakikası kaldı. Durumu biraz zor görünüyor. O yüzden bastırmaya başlayacağım.
Se va a llevar a cabo un cambio de jugadores.
En iyi oynayacağım.
Time for a change in personnel.
Evet, korner. Tekrar kafa golü yemeyelim de.
Joselu to come on, a change that had been mooted for a while.
Yeah, I think it's uh, time for fresh legs.
Güzel.
Looks like a popular decision as they're going all out for this now.
Çok güzel. Aa, out mu? Tamam. İndirdik. Çok güzel yere indirdi Lewandowski.
Pedri.
Oynadım.
And here's Lewandowski. Shot could be on. He's having a shot!
Aa, ne biçim vurdu ya?
It's off target and by quite a way.
All he'll be thinking is, please, ground, swallow me up.
İşte e-futbol, ne yapacaksın? Biraz kötü vuruyorlar e-futbolda. Böyle gelişine vuruşlarda filan.
Orada biraz topuğuna bastım gibi oldu.
Tchouameni.
Neyse ki çalmadı hakem. Hiç sarı kart yok. Şu ana kadar dedim.
Yeah, he's pulled him up for that challenge.
Ya nazar mı değdiriyorum anlamadım ki.
Tchouameni.
Çok güzel savunmamız var dedik. Kafa golü yedik.
Gavi.
Hiç sertlik olmuyor maçta dedim.
Oh, and he's through the middle.
Faul oldu.
Lewandowski.
Ya Lewandowski ya.
Lewandowski showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
O kadar gol makinesisin. En iyi santraforsun bana göre. Haaland da bayağı iyi.
Vinicius Junior.
Bu arada Manchester City falan da var oyunda.
He's found a way past. And he's picked out the run. Oh, the ball's come loose here.
Manchester City ile Barcelona falan maçı da yapabilirim.
Drives it in.
Haydi hızlı hızlı hızlı.
There's a real appetite from them to finally put this game to bed, but will they?
Kontra. Allah. Çok kötü oldu bu. Acayip kötü oldu. yetmiş dokuzuncu dakikaya girdik bu arada.
Alaba, who does have an assist to his name. Oh, that's well spotted. And it's Lewandowski. Poor pass that, sloppy.
Barcelona might just end up kicking themselves after that. If they're lucky enough to get another, it has to count.
seksen ikinci dakikadayız.
Nice bit of trickery. Gets his pass away. Carvajal looking to get on the end of this. Bellingham.
Abi Real Madrid çok güzel oynuyor ya. Tamam. Haydi kontra. Tiki taka.
De Jong did well to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on.
Faul var. Ya nasıl hocam ya? Hayret bir şey.
Alaba. Tchouameni. Vinicius Junior. He's been picked out.
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
Faul. Aa, sinir oldum hakeme.
Now it's Pedri. Lewandowski. Oh, super ball.
Ya Lewandowski.
Dos minutos de descuento.
Joselu.
Of. Ya böyle pozisyonda kaçmaz be.
He might be in here.
Çok yavaşmış Lewandowski.
Gavi.
Look, it's a, it's a run defences dislike, but the timing has to be spot on.
Bitti maç.
So that's it. It is all over.
Arkadaşlar bir sıfır Real Madrid yendi.
So it ends one nil, an enthralling game and an
Sizce gerçek hayatta